Merhaba arkadaşlar. Bu hafta Amerika'nın Irak işgalinin 20. yıl dönümü ve bu olay tabii Orta Doğu'da çok büyük değişikliklere yol açtı. Ve bunu belki kısa bir yorumlamak istedik. Orta Doğu tabii genel olarak İngiliz-Amerikan hegemonyasında bir bölge. Soğuk Savaş döneminde de yine Batı blokunun etkili olduğu bir bölge olmuştu. Tabii Soğuk Savaş sona erdi 1990'ların başında ve bunun bölgeye ve dünyaya etkisi oldu ama Orta Doğu zaten üç kıtanın birleştiği dünyanın belki merkezi sayılacak bir kavşak, bir buluşma noktası. O açıdan Irak işgali de, tabii 11 Eylül saldırılarından sonra ortaya çıkan Irak işgali de, Afganistan'dan sonra Irak'ın işgal edilmesi çok kritikti. Afganistan Asya için kritik, Orta Doğu, Irak ise hem Asya hem Afrika hem Arap dünyası, hatta İran açısından kritik önemde, Türkiye açısından çok kritik önemde. 2003 başında böyle bir işgal oldu. Bush dünyada büyük itirazlar olmasına rağmen böyle bir işgali gerçekleştirdi ve Orta Doğu'da Pandora'nın kutusunu açtı. Neler oldu? Bunları belki etkilerini kısaca konuşalım. Tabii Bush burayı işgal ederken dedi ki burada El-Kaide var, Saddam Hüseyin'in kitle imha silahları var. Biz bunları engelleyeceğiz dedi. Bunların sahte olduğu, bunların yani doğru olmadığı daha sonra ortaya çıktı. Yani Bush işgal ettikten sonra bunları ispatlayamadı. Saddam'ın elindeki yani iddia edilen kitle imha silahlarını bulamadı. El-Kaide de bulamadı ama El-Kaide tabii orada ortaya çıkan kaostan sonra, işgalden sonra buraya geldi ama o gündür bugündür Irak iflah olmadı. Bölgeye de ciddi bir istikrarsızlık yaydığını söyleyebiliriz. Tabii ABD korumasında Irak genel olarak PKK'nın belki daha bölücü hareketlerin, hatta terörün bile sığınağı oldu diyebiliriz. Yine tabii ABD buradan başarısız bir şekilde çıkmak zorunda kaldı ve burayı can düşmanım dediği, Obama döneminde özellikle can düşmanım dediği İran'a teslim etti. Bu da çok çok dramatik bir olaydır. Yani düşman dediği, hatta Irak'tan sonra İran'ı işgal etmeyi düşünürken ondan sonra gelen hükümet, Obama hükümeti Irak'ı İran'a teslim ediyor ve hala işbirliklerinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Tabii IŞİD de hem Ebu Gurayb'den hem Irak'tan doğmuş olması bu şüpheleri artırıyor. Yine bu işgalin sonucu belki istihbarat örgütlerinin de yine bunda payı olduğunu, yani özellikle Batı'dan çok sayıda radikal insanı topladıklarını da düşünürsek burada bir yine Bir hem işgalin getirdiği başarısızlığın ve tepkinin hem de bir istihbarat örgütü olarak da, istihbarat faaliyeti olarak da Orta Doğu'da demokrasiyi, işte Suriye'deki demokrasiyi, Irak'taki demokrasiyi ve birçok yerde Libya'da IŞİD yine kullanıldı. Buradaki demokrasi taleplerini bastırmak için darbecilerin önünü açacak şekilde, Esad rejiminin önünü açacak şekilde bir formülasyon olduğunu tabii görmek lazım. Türkiye'yi de istikrarsızlaştıracak şekilde Türkiye'de hedef aldığını biliyoruz. Tabii Bush döneminde sömürge valisi konumunda olan John Bremer, bu John Bremer Irak'ın tam yetkilisiydi ve Irak'ın siyasi tablosunu, siyasi yapısını Bremer tasarlamıştır arkadaşlar. Yani ülkeyi bir yandan Şii, Sünni diye bölmüştür. Diğer yandan Kürt, Arap diye bölmüştür. Tabii Türkmenlerin konumunu da oldukça zayıflattığı için ciddi bir yıkıcı rolü olduğunu Bremer'in düşünebiliriz. Tabii Amerika genel olarak da zaten böyle hep sopayı ortasından tutar derler. Yani Arapçadaki bir deyimdir bu. Yani hep böyle iki tarafı birbirine belki nötrleştirip, hatta bazen azınlıkları güçlendirip çoğunluğu zayıflatıp böyle bir denge oluşturur. İkisi birbirine mücadele ederken son kararı kendi vereyim diye düşünür. Yani böl parçala yönet politikasını hem genel olarak hem makro olarak hem de mikro olarak uyguladığını görüyoruz. Irak'ta da böyle yapmıştır. Yani sadece Şii Sünni dese belki Sünniler çoğunlukta olacak. Belki Kürt Arap dese Araplar çoğunlukta olacak ama bir yandan mezhepsel böldü şeyi, ülkeyi Şii Sünni diye, bir yandan da Kürt Arap diye böldü. Böyle olunca da tabii Kürtler özellikle Sünniliği isterlerse Sünniliği kullanıyorlar, isterlerse Kürtlüğü kullanarak sistem içerisinde belirleyici oluyorlar. Ve bu bir hem de ülkede birleşmeyi ve uzlaşmayı zorlaştıran bir yani bölünmüşlük, kemikleşmiş bir bölünmüşlük ortaya çıkıyor. Ve bu genel bir Amerikan politikası olduğunu söyleyebiliriz. Tabii yine Bush döneminin yıkıcılığı bitmedi. Obama döneminde de yine yıkımdan sorumlu bölgedeki bir anlamda yine yıkımı tescilleyen Brett McGurk oldu ve hala tabii Trump gelince biraz pasife düşmüştü ama şimdi yine Obama zamanında da hala aktif bir şekilde bölgede çalışıyor. PKK'ya desteği, PKK'ya PYD'yi zaten aynı şeyler bunlar. Silahlandırdığını biliyoruz. Yine demokrasi isteyen, bölgede demokrasi isteyen Türkiye'yi cezalandırmak için bağımsız politikalar izleyen, Amerika'nın dediğine uymayan Türkiye'yi cezalandırmak için PKK ve PYD'yi silahlandırdılar. Açıkça desteklemeye başladılar. Tabii IŞİD'le mücadele bahanesini de ortaya attılar. Bu bahane tabii kolay bir şey gibi, Yani IŞİD'le mücadele konusunda bir şey yapıldığı yok. 60 tane ülke IŞİD'le mücadele koalisyonunda yer alıyor ama IŞİD hala bir türlü bitmedi. Bitirilmedi daha doğrusu. İşte PKK'ya bir şey olursa IŞİD'e engel olunur falan gibi veya IŞİD'le mücadele sekteye uğrar diye bahane uyduruyorlar. Halbuki burada bir PKK devleti kurulmak isteniyor. Türkiye'nin sınırları hem Suriye sınırları hem de Kuzey Irak sınırları PKK'ya devredilmek istiyor. Türkiye buna itiraz ettiği için, bölgede yeni bir parçalanma politikasına itiraz ettiği için Türkiye'de tabii hedef alınıyor ve bu konuda zayıflatılmaya çalışıyor. Ama yani Türkiye tabii güçlü, içeride bunu başardığı ölçüde dışarıdaki destek bitmesi lazım. Bitmiyor maalesef. Yoksa bitse PKK diye bir şey kalmaz. Yine aynı şekilde bunları Türkiye'ye karşı kullanıyorlar. Dolayısıyla yani bugün Orta Doğu'daki karmaşanın önemli bir sebebi, önemli bir köşe taşı, eşiği Irak'ın Amerika tarafından işgalidir. Irak yani önemli bir ülkeydi. Hem İran'ı da dengeleyen, Körfez ülkelerini dengeleyen, İran'ı durduran, Körfez ülkelerini yönlendiren bir Irak artık yok ortada. Bölgede işte İran'ın şeyine düşmüş, pençesine düşmüş, İran'ın kontrolüne düşmüş bir Irak görüyoruz. Ama burada Amerika'da İran etkisi azalsın diye bir çaba göstermiyor. Yine Körfez'de habire İran'dan şikayet ediyor, duruyor ama esas tabii İran'ın burada etkili olmasında, daha doğrusu Saddam'ın Irak'ının düşmesinde Körfez ülkelerinde bir payı var. Şimdi de pişman durumdalar. Çünkü İran'la baş edemiyorlar. Tabii bir yandan da Irak kendi yağıyla kavrulmaya çalışıyor. Kendi ayakları üzerinde durmaya çalışıyor. 2 gün önce de yine Irak Başbakanı Türkiye'ye gelerek oradaki Fav Limanı, yani Basra Körfezi'nin ucundaki Fav Limanı'nı aktifleştirmek, ticareti aktifleştirerek ekonomisini çeşitlendirmek, dünya ticaretinde yer sahibi, söz sahibi olmak için bir çabası var. Tabii İran bunu pek istemiyor. Körfez ülkeleri genel olarak istiyorlar. Yani Basra Körfezi'nden Irak ve Türkiye üzerinden Avrupa'ya açılacak bir koridor veya tam tersi Avrupa'dan Türkiye, Irak ve Uzak Doğu'ya açılacak bir koridor, aktif bir ticaret koridoru oluşsun isteniyor. Bu da tabii Irak ekonomisine çok fayda edecektir. Daha 100 yıl önce düşünülen Berlin-Bağdat demiryolu gibi işte Hamburg'dan Basra'ya, denizden okyanustan okyanusa, denizden denize bağlayacak bir koridor çok onların da işine yarar, bizim de işimize yarar. Tabii bizim taraf hemen hemen hazır. Bizde bir sıkıntı yok. Irak'ta epey eksik var ama bu konuda bir ilerleme sağlandığı, bir anlaşma sağlandığı, tabii buna İran engel olmazsa, yani bu yolda çok ilerleme sağlanabilir. Bakalım göreceğiz ama dediğim gibi 20 yıl olmuş Irak işgali daha dün gibi ama bölgede gerçekten taşları yerinden oynatan, hatta taş taş üzerinde bırakmayan, terörist grupların terörizm var diye yapılan Irak Savaşı'nın aslında terörizmi çeken, bölgeyi istikrarsızlaştıran bir yapı olduğu, bir olay olduğu, bir tarih olduğu tekrar karşımıza çıktı. Daha Irak işgali daha çok konuşulacak. Yani hem etkileri bitmedi hem süreç bitmediği için daha çok konuşulacaktır. Biz de yine fırsat buldukça değerlendirmeye çalışacağız. Herkese iyi günler, iyi Ramazanlar.